Gözlerime baksan göreceksin kendini. Ne beylik bir söz değil mi? Oysa karşındaki her insanın göz bebeğinde veya gözlüğünde illaki görürsün yansımanı. Bakmak ayrı, görmek ayrı da demeyeceğim. Her insanın bakış açısının farklı olduğunun bilincindeyim. Hele gönül gözüyle görmek. Ne sık kullanırız bu argümanı. Her gönül biraz da umduğunu görür, ummadıklarını bulur ve sonra şair olur. Anlamak, anlatmak, anlaşmaktır asıl olan. Tanımak ve tanırken verilen emektir sevmek. Tam anlamıyla tanıyamaz kimse kimseyi diye topa tutmayın hemen. Biliyorum tam manasıyla tanıyamayacağımızı. Çoğu insan kendini bile tanıyamazken. Ama tanıttığı kadarını sevebiliyorsan, eksik yanlarını tamamlayıp fazlalıklarını yontabiliyorsan, başardın işte. Gururlan şaheserinle. Huzurlu, mutlu, güzel günler dilerim. Hep birlikte, sevgiyle, güzel günlere.